Başlattım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Almanya'ya geldik. Yolda video çekiyorduk. Balon aldık. Elimizde de balon var. Arkadaşlar adım yolda.
<laughs>
Hayır. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ormanya'ya geldik. Ormanya'yı gezeceğiz. Ormanya nerede Elçin?
Burada tam karşımızda.
İçinde neler var?
Deve.
Deve. <laughs> Kocaeli'de ücretsiz bir yer. Bence çok güzel. Çocuklar için eğlenceli.
Arkadaşlar içine girelim.
<laughs> O gidecek. O gidecek. O gidecek. <laughs> Evet Elçinciğim. Hobbit evleri var mı burada?
Ankara Göncü'ndeyiz.
Kocaeli'de değil mi Ormanya?
Evet, Kocaeli'deyiz. Burada tam karşımızda bir yukarıda sincap var.
Evet. Bakalım sincap neredeymiş?
Şurada yukarıda. Hadi ormanın içine girelim. Gel baloncuğum.
Hadi gezelim mi anneciğim?
Gel gel. Hadi.
Arkadaşlar.
Hangi çarşıdasınız Elçin'cim? Bizim çarşıdayız.
<laughs> Ama doğru söylemiş. Bizim çarşıdayız.
İzmit mi diyorum, Gölcük. Ben sana İzmit mi dedim, Gölcük mü dedim, sen ne dedin? Tabak.
Zenka'nın oradaydı sen.
Biz anlıyoruz ki tabakların orada. Diyor ki ne tabağı?
He. Yok, Zenka baklavaların orada diyor. Zenka baklavaların sen git. Zenka.
Gözlüğünü çıkaralım mı? Ben. Hadi yürü.
Evet Elçin Hanım, bizi Ormanya'ya gezdirin. Burası neresi şu anda?
Burası tam girişinin tam birazcık yakını. Aa, burada kuşun yuvası.
Elçin, bize kuzenlerini tanıtır mısın?
Hani ver telefonumu.
Tamam. Telefonu ben tutayım, sen tanıt, konuş.
Bu Elem.
Evet Elçin'ciğim.
Biz hobbit evlerine gidiyoruz.
Evet, şimdi hobbit evlerini gezeceğiz değil mi?
Evet, buraya geldik ama hayvanlar.
O buradan sonra hayvanların yerine de gideceğiz.
Ana hotelimi biliyorsun anne sen. Eksen gitmiş.
Hobbit evlerinde hangi film çekildi?
Gordon.
Gomonya.
Goba. Şimdi Gomanya Gomanya hadi kalkaya.
Gomonya. Değil mi?
Gomanya çekimde. Gomanya onun şarkısı var, söyleyeyim mi? Gomanya Gomanya hadi kalkaya. Gomanya Gomanya hadi kalkaya. Diye bir şarkısı var. Onun evine geçiyoruz. Onun derisine geçiyoruz hemen de. Ayrıca
Evet.
derisinde su hiç yoktu. Eksten gittiğimizde ben bebektim. Orada hiç yoktu. Ama artık var ama bir tek çiçek yok. Çünkü videoda çiçek vardı.
Evet. Filmde süslemişlerdi orayı biraz daha fazla değil mi?
Evet ama bugün sürlesi silah şaşırırım.
Sısarız bakayım bugün nasıl göreceğiz?
Evet. Ama oraya büyük olan gittiğimde orada kurbağa vardı.
Evet.
Benim baban gösterdi. Sen gösterdin. Benim baban gösterdi. Sen ne yapıyorsun oraya?
Nerede gerçekten ya? Serdar. Serdar.
Gel gel oğlum.
Dur, dur abla çekilsin. Bekle lütfen.
Şu pembe eve de gidelim mi?
Gelin.
Otur anneciğim, bana bak.
Dur Elçin çekinsin. Bekle. Evet. Geç. İlerle şöyle.
Geç çek, çek. Çekeyim onu da.
Geç. Bak burada Elçin'in yanında dikil. Dikil böyle. Bak.
Burası da Böcek Oteli diye geçiyor.
Vallahi billahi böyle kötü ya.
Evet, şunlar vardı ya, sadece giriş vardı.
Kucak mı?
Evet anneciğim. Böcekler böyle küçük yerlere ağ örüyorlar ya.
Teyze.
Efendim teyzeciğim.
Cidden burada uyuyor ya.
Evet, böcekler oradalar değil mi teyzeciğim?
Hayır, bu bal yeri.
Bak bal bile yapmışlar arılar. Bak karıncalar.
Bak, böcekler burada.
Bunların içine arılar bal dondururlar. Tam arıların petek şekline. Bak buraya yapmışlar bile, petekler var. Görüyor musun?
Aa evet.
Elçin çabuk kraker vereyim mi?
Aa, kozalak burada var.
Evet, kozalak da koymuşlar. Yeşil Göl.
Burada üzerinde çekiyorlardı ya.
Ha, burada çekiyorlardı.
Hayır hayır. Uçarsın göle.
Elçin! Elçin!
Sebze odası. He. Coştu.
Çılgın.
Gerçekten kurbağa var.
Beyza görüyor musun annem?
Kurbağa bak gerçekten.
Evet. Oo, bir sürü. Gördün mü?
Ben görmedim.
Görmedin mi bak? Tam şurada duruyor. Dalların arasında duruyor bir tane. Hı hı. Bak şişti.
Geyik.
Aa, kafası mı?
Sen verme.
Ay
Ana. Düşürüyorsun sen de.
Ya boynuzu gitmiş.
Mama, geyik.
Ama kork.
<laughs> Elini yaladı.
Evet, abla geyiğe mama veriyor.
Bir şey olmaz. Gel.
Ay Ediz.
Ediz sen de ver bak baban.
Sen çok bağırdın ha.
Ver senin de elini yalasın Ediz.
Al.
Gel tatlım benim. Gel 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 gel.
Tamam. Ama seni çok seviyor, elini yalıyor.
Boynuzları da kırılmış hayvanın ya.
Boynuzlarını kesmişler mi, düşmüş mü?
Al bakalım tatlım.
Kırılmış, düşmüş, kırılmış.
Kırılmış mı?
He.
Ay yazık ya.
Çok düzgün ya. Çünkü yaşam alanları normalde burası değil mi ya?
Hayır, yaşam alanları farklı bir yerden.
Evet, o ormanda yani sen.
Nerede yaşam alanları? Normalde geyikler nerede yaşar Elçin?
Baksana. Köşedeki çimene bile uzanmaya çalışıyor.
Bak içeride hiç yeşillik olmadığı için.
Evet.
Yeşillik yemek istiyor. Saman veriyorlar hayvana sürekli. Böyle saman yemek.
Geyik.
Geyik.
Hadi gel.
Vahşi edizler var orada. Vahşi edizler. Çok vahşi bir ediz var. Saldırıya geçerseniz bitirebilir.
Ediz gel bak baklara bakalım biz. Bak burada bak bak annem. Elçinciğim o tam da her baktığında ne anlıyorsun?
Anne biz şu an tek buradayız.
Evet, kırmızı noktadayız.
Kırmızı.
Bak ördekler annem. Ördekler nasıl ses çıkartıyor Ediz?
Bak bak.
Bak bak.
Bunlar ördek.
Evet. Elçinciğim bunlar ne? Buradakiler.
Ördek. Anne şurada bir şey beni uyuyor güzel.
Plikalar var orada.
Burada park var. Arkada. Burada yerde de park var.
Evet. Bak buradalar Elçin.
Bakayım güzel duruyor mu takım?
Buradalar.
Bunlar balık yiyor tabii.
Bunlar balık yiyor anneciğim.
Bu.
Evet anneciğim, ne onlar?
Bunlar
Ne onlar? Ne?
Kedi.
Kedi değil aşkım.
Pelikanke, keyifke. Pelikanke, keyifke, rahatke. Bu.
Pelikanlar anneciğim onlar.
Furkan sen gel, seni son çekeyim.
Gerçekten balık kokuyor ya burası.
Çünkü pelikanlar balık yer.
Aa, anne böyle başını döndürdü.
Evet.
Yo.
Galiba kanatında balık saklıyor.
Hih, olabilir.
Çıkıyor mu şeylerde pelikanlar? Hı hı.
Elçinciğim biraz bu tarafa gel, resim çekiniyorlar.
Çünkü hep
Ana. Ormanyanın hayvan bölümü. Evet anneciğim.
kedi de var da burada var.
Evet, hayvanat bahçesi bölümüne girdik.
Baba.
Evet. Hadi yavaş yavaş. Rakunlar nerede? Rakunları göster bana.
Dokun. Dokun kun kun.
Rakun kun kun. Şuradan geçelim mi? Bak şurada. Saklanıyorlar. İçeri girmek üzereler.
Dokun kun kun. Merhaba kun Daha yakından bakmak istiyorum ben.
Daha yakından bakamazsın anneciğim.
Yasak mı? Dokun kanka.
Lemur. Lemurmuş. Bak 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 geliyor.
Anne ben böyle yaptım, o da öyle yaptırdık.
Ne bunlar Eren?
Öyle.
Lemur.
King Julien.
Lemur.
Madagaskar'da King Julien var ya, biliyor musun?
Evet.
Kral.
Ha, iki tane var ya. Çok binmişler.
He.
Saat 6'da kapanacak.
All hail.
Saat kaç?
5 çeyrek.
Tam bir saatimiz var.
All hail King Julien.
Anneciğim beni bekler misin Eren?
Önceden saat yoktu ama, değil mi?
Yıldızlar kaçmış.
Maymun. Mamun mu? Mamun mu? Mamun mu? Mamun mu? Mamun mu?
Maymun neredeydi?
Bak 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 bak. Bak gitti. Bak kaçtan geliyor geliyor. Bak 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 bak. Bak korktun korktun korktun. İn bakalım. Gördün mü Ediz maymunları?
Aa, yukarıda da var.
Evet.
Aa, anne duvar tırmanmış.
Evet anneciğim.
Çok enteresan.
Bunlar işte şey, hırsızlık öğretilen maymunlar bunlar.
Çocuk falan çalıyorlar ya.
<laughs> Direkt.
Hayır, konuya çocuk çalmaları. Korkuyor korkuyor.
Geliyor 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 geliyor, sizi çalacak.
Bak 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 nasıl gidiyorlar.
Çok güzel.
Paçalı tavuk bunun ismi. Evet. Paçalı tavuk kaçmış, geziniyor.
Kaçalım tavuk.
Evet.
Bu.
Geliyorum anneciğim. Numaracık mı? Mandarin ördeğimiz. Mandarin. Mandarin. Ördek anneciğim bunlar. Ördekler nasıl ses çıkartırdı? Bak.
Mama.
Bak bak.
Mama.
Bak bak.
Mama.
Elçinciğim. Sen ondasın, ben Elçin yanındayım Orhan.
Bak ne buldum. Ne baktığını ne?
Habeş tavuğuymuş bunlar. Habeş tavuğu.
Habeş tavuğu.
Evet.
Yok artık.
Ürü diyor bunlar.
Galiba bu yumurta çıkartacak. Galiba bu yumurta. Kara ördeği, kara ördeği.
Hayır. Gümüşü sülüm.
Bu ne?
Kafkas sülünüymüş bu da. Tamam benim için buradan bitiyor zaten. Öbür tarafa doğru gidelim anneciğim. Hadi gel.
Ben hemen gideceğim.
Anneciğim gel. Gel, kaçtı o orayı yerine. Geliyorum anneciğim.
Sen bak ben izleyeyim.
Tamam.
Baba gel. Tavus kuşu.
Tavus kuşu gösteri yapıyor.
Fırsat mı fırsat çekin.
Bize şov yapıyor.
Gel bana doğru bak Elçin. Gösteri yapıyor. Bak orada açmış, oradaki renkli.
Bak.
Gel oradaki renkli.
Hediye bu ne?
Anne maymun çıkmış.
Bak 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 bak, bu renkli renkli anneciğim. Çok güzel.
Maymun.
Kuşu.
Bu tavus kuşları kendini açanlar anneciğim, erkek olanlar. Evet, erkek olanlar kendilerini açıyor böyle.
Bu şeyden açarmış. Dişisini korumak için şu anda.
Evet.
Kendini tehlikede senin ya şey işte.
Aynen.
Hayvanlamayı zaten büyük görünüp korkutmaya çalışmak rakibini.
Çok güzel. Geldim anne. Ediz bunlar ne ya?
Bunlar da rakun. Rakun yani rakun işte. Rakun. Rakun, rakun.
Rakun, rakun. Rakun, evet.
Rakun kun kun bunlar işte.
Rakun kun kun.
Kuzey Amerikan hayvanları.
Rakunlar bunlar. Çok güzel.
Gel buraya. Buraya gel bak oradalar bak. Yukarıdalar. Gördün mü?
Dur oğlum, burada bir şey yok ki.
Ama ellerine gidiyorlar.
Gel.
Bak şu köşede varlar teyzeciğim.
Ha bak şuradalar.
Bunlar rakun.
Aşağıda kalın. Gördün mü Eren?
Evet. Tavşanlar nerede?
Bak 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 burada burada bak.
Burada tavşan vardı.
Evet, bir kere sen tavşanların yanına girmiştin biliyor musun?
Gel burada ne var? Atlar nerede?
Ne bunlar Ediz? Ediz bunlar ne? Annem, Elçin bunlar ne?
Deve kuşu.
Lama lama.
Hayır.
Lama.
Evet, lama.
Lamalar toprağı çok sever.
Lamalar ne yapar?
Toprak tükürür.
Nasıl tükürüyor lamalar?
Lama.
Nasıl tükürüyor bir de göster. <laughs> Bak deve kuşları da burada anneciğim. Evet öyle yapıyorlar anneciğim. Deve kuşu bunlar.
Ya Ediz niye vermiyorsun da atıyorsun?
Bu?
Deve kuşu.
Aa, bu kız deve kuşu.
Elçin seninle yaklaşacak birbirinize şimdi. Öpecek seni.
Eren, Eren koş. Eren. Gel gel. Bak burada da var. Bunun tüyleri daha güzel.
Evet, rengi daha güzel.
Şöyle mi?
Evet, tüy renginden bahsediyor.
Hayır düşersin içine.
Kuş da senin bıdık bıdık yerde.
Ne? Anne şu yumurtaları sahte mi?
Hadi gel.
Anne şu yumurtalar sahte.
Evet onlar hep orada duruyor saklanıyor.
Evet, gerçek olsaydı onun üstüne yatardı.
Evet.
Evet anneciğim gel.
Bayan deve kuşu.
Lütfen beslemeyiniz diyor.
Neden?
Lütfen beslemeyiniz diyor.
Neden beslemeyin?
Çünkü hayvanlara zararlı yiyecekler de verebilirler. Efendim teyzeciğim. Lütfen beslemeyiniz yazıyor. Evet, onlar kendi yemlerini yiyorlar teyzeciğim. Evet. <laughs>
Öyle her şeyin dibine girilmez.
Bu da deve kuşu. Yırtınca. Ne yapayım anneciğim, mecbur. Eğer ya da geç ya havası sönecek ya da yırtılacak. Develere gidiyoruz. Develer. Develer nerede?
Bak deve.
Burada, burada düşeceksin Eren. Eren dur.
Eren. Bak alıyorsun başını gidiyorsun ha.
Burada.
Bak burada develer. Düş düş. Çık oraya düş. Çıkmayın diyor. Bu kenarlara çıkmayın diyor.
Teyzeciğim diyor ki bu tahtalara dokunmayın diyor.
Çıkmayın buraya diyor.
Çıkmayın diyor. Bu tahtalar sizi korumak için yapıldı diyor.
Dur.
Efendim teyzeciğim. Develeri gördün mü anneciğim? Tahtalara çıkılmaz diyor. Tek örgüçlü deve yazıyormuş bir de.
Gel. Bak deve burada.
Bak bu da yaşlı deveymiş.
Aygırı sana.
Dikkat ısırabilir diyor. Eşek aa iyiymiş anneciğim. Aa iyi. Ay. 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 Ay.
Bak burada da eşekler var.
<laughs>
Eşekler var.
Düşeceksin oğlum.
Annem gel, keçi koyun severiz. Gel. Aa koyunlara bak. Me. Me.
Ot. Saman, ot. Saman yemezler. Normalde ot yerler.
Ne teyzeymiş ama.
Ne yazıyor? Ellemeyin yazıyor. Eşek yazıyor, eşek.
Açılıyor.
Gir bir Allah'ın aşkına gir kaçır da. Bak keçi. Me. Me. Ediz bak me. Burada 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 me var. Me. Me.
Anne hayvanlar gitti. Hadi parkta birazcık oynayalım.
Kardeşin herkes me. Me.
Bir de bir de dondurma yiyelim.
Me. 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 Me.
Eren yaklaşma.
Me.
Ne?
Keçiye birden boynuz atmayın.
Me. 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 Bakın çağırdım size. Şey istiyor.
Açtın mı?
<laughs> Me. Keçi anneciğim. Keçi.
Neymiş bu M değil mi? M hayvanı.
O geldi bile. Kıl keçileri.
Me.
Daha önce yiyorlardı.
Bak benim sesim geliyor. Me. Me. Ne annem onlar?
M.
Me. Evet annem ne o? Me. Elçin.
Evet oğlum M değil mi?
Evet aşkım. Bak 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 Ediz nereye çıktı? Şş, geliyor geliyor. Evet.
Sen ne kadar güzelsin böyle.
Me. Me. Ediz buraya gel bak. Ediz gel bak çabuk. Me. Gel. Ya Elçin kaçırdın. <laughs> Gel gel. Me. Gel gel gel. Gel. Gel bak.
Ya sen yapma. Korkma.
Korkmasın anneciğim. Korkutmayalım hayvanları. Bak. Bunlar da koyun. Bu neymiş Ediz? Koyun. Me. Me.